Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Yektug Mat Yasin Kara. Değerli arkadaşlarım, türevle ilgili bir soru tahmini yapacağız. Arkadaşlar bakınız. Ö S Y M hemen hemen her sene tek fonksiyon ve çift fonksiyonla ilgili bir soru soruyor. Şu an ekranda gördüğünüz y eksenine göre simetrik bir f fonksiyonu dediği için bu ne fonksiyon? Çift fonksiyon arkadaşlar. Bu tek fonksiyon ve çift fonksiyonu polinoma entegre ettiler. Fonksiyonu entegre edebilir. Limiti entegre edebilir. Türeve entegre edebilir. Ama tek fonksiyon ve çift fonksiyon bir şekilde karşına gelebilir. Değerli arkadaşlar, eve geldiğiniz zaman çok emin olduğunuz bir soruda işlem hatası yaptığınızı görüyorsunuz. İşte o sorulardan birisi şu anda karşınızda arkadaşlar. İşte o sorulardan birisi şu anda karşınızda. Bakın bu hataları yapmamak için neye dikkat etmeniz gerektiğini şimdi sizlere göstereceğim ve ufak bir konu özeti de yapacağım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilir ve y eksenine göre simetrik bir f fonksiyonu. Bakın y eksenine göre simetrik bir f fonksiyonundan bahsediyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Buna dikkat edelim. F bir eşittir eksi iki, f türev bir eşittir eksi üç, fx bölü x artı iki eşittir gx bölü x eksi bir eşitlikleri veriliyor. Buna göre g türev eksi bir değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın ben g türevi bulmak için öncelikli olarak hem buranın türevini alacağım hem de buranın türevini alacağım. Ama bakın ben sizden öncelikli olarak şunu istiyorum. Arkadaşlar gelin burada önce içler ve dışlar yapalım. Tamam mı? İçler dışlar yaparsak x eksi bir çarpı, bakın x eksi bir çarpı fx eşittir x artı iki çarpı gx oluyor. Tamam mı? Şimdi şuna dikkat edeceğiz değerli arkadaşlarım. Ben hem sol tarafın türevini alacağım hem de sağ tarafın türevini alacağım. Yalnız sol tarafta bir çarpımın türevi var. Çarpımın türevi nasıl alınıyordu? Gelin onu bir hatırlatalım. F çarpı G diyelim arkadaşlar. Bunun türevi şöyle alınıyordu. F'in türevi çarpı G artı F çarpı G'nin türevi. Yani birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. Arkadaşlar o zaman bakın önce x eksi birin türevini alıyoruz. X eksi birin türevinden ne geldi? bir geldi. Çarpı fx'i aynen yazdım. Araya artı koyuyorum. X eksi biri bu sefer aynen yazıyorum. X eksi biri aynen yazıyorum. Fx'in üzerine türev işareti koyuyorum arkadaşlar. X'in türevi, ikinin türevi bir zaten yazmıyorum. Direkt ne yaptım? Fx'in üzerine türev işareti koydum. Eşittir. X artı iki. Şimdi arkadaşlar x artı ikinin türevini alacağım. O da ne? bir. Çarpı gx'i aynen yazıyorum. Artı bu sefer arkadaşlar x artı ikiyi aynen yazıyorum. G'nin de türevini yazıyorum. Şu anda bakın ne yaptım? Dikkat edin arkadaşlar. Ee, bu ifadelerin hem sol tarafının hem de sağ tarafın türevini almış oldum. Evet.
Şimdi arkadaşlar ikinci hamlemize geçeceğiz. Bana sorulan şey g türev eksi bir. O zaman ben ne koyacağım? X yerine eksi bir koyacağım. X eşittir eksi bir yaz. Nerede? Her yerde yazalım. Arkadaşlar buradan ne geliyor? F eksi bir. Bakın x eksi bir yazarsanız eksi iki oluyor. Ama burada işlem hatası yapmayın. Birçok arkadaş burada işlem hatası yaptı. Eksi bir eşittir g eksi bir. Ee, eksi bir yazınca eksi bir artı ikiden ne geldi arkadaşlar? bir geldi. Artı g türev eksi bir oldu. Şimdi arkadaşlar bana g türev eksi bir lazım. Ben şu bilgileri nasıl bulacağım? Dikkat edin. Öncelikli olarak şunu da sol tarafa atı, e, atmadan önce hatta direkt yazalım arkadaşlar. Bakın f fonksiyonu y eksenine göre simetrik. Arkadaşlar y eksenine göre simetrik demek ne demek biliyor musunuz? Çift fonksiyon demek. Çift fonksiyon demek. Bak buraya çok dikkat edin. Çift fonksiyon ne demek? F eksi x'in fx'e eşit olduğu fonksiyon demektir. Tamam mı? Şimdi benim f fonksiyonum, bakın dikkat edin. F fonksiyonum nasıl bir fonksiyon? Çift fonksiyon. Ben şimdi bunun türevini alıyorum. Çift fonksiyonun türevini alırsam ne gelir arkadaşlar? Tek fonksiyon gelir. O zaman benim f türev fonksiyonum ne olacak arkadaşlar? O da tek fonksiyon olacak. Bakın bence şu an konunun en önemli yeri burasıydı arkadaşlar. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Y eksenine göre simetrik bir f fonksiyonu demek çift fonksiyon demek. Çift fonksiyon olduğuna göre arkadaşlar şu eşitliği sağlıyor. F fonksiyonu çift fonksiyonsa bu f fonksiyonunun türevi ne olacak arkadaşlar? O da tek fonksiyon olacak. Tamam mı? Şimdi şöyle dikkat edelim. F fonksiyonu eğer çift fonksiyonsa arkadaşlar F, f bir eksi iki ise f eksi bir de aynı şeye eşittir. Neden? Çünkü f eksi x eşittir fx demiştik. Tamam mı? Dolayısıyla arkadaşlar ben şu anda f eksi birin ne olduğunu buldum. Eksi iki olduğunu buldum. Yazdım. Şimdi f türev tek fonksiyon. Neden arkadaşlar? Mesela şöyle düşünün. X kare mesela fx olsaydı, hatta artı dört olsaydı. Bu nasıl bir fonksiyon? Çift fonksiyon. Bunun türevini alın. Ne olur arkadaşlar? iki x olur. Yani ne oluyor? Tek fonksiyon oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada bu yorumu yapmak bence en önemli kısımdı. Lütfen bu yoruma dikkat edelim. Çift fonksiyonun türevini alırsan ne gelir? Tek fonksiyon gelir. Tamam mı? Bu yorum bence buranın en önemli yorumuydu. Dolayısıyla arkadaşlar e, tek fonksiyon neydi? Onu da bir daha söylememiz gerekiyor. Tek fonksiyonda arkadaşlar şu anlama gelir. Mesela f türev eksi x eşittir eksi f türev x demektir. Çünkü tek fonksiyonlar e, içindeki işareti önüne kusuyordu arkadaşlar. Bakın ne yaptı? Eksisini ne yaptı? Önüne kustu. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar ben burada şunu söyleyebilirim. F türev bir eğer eşittir eksi üç ise f türev eksi bir ne olacak arkadaşlar? Bu eksiyi önüne kussun. Eksi f türev bire eşit olacak değil mi? E, f türev bir neydi? Eksi üç müydü? Şu eksi üçe eşitti. E şu eksiyle çarparsan o zaman ne olur? F türev eksi bir eşittir üç olacaktır. Ben şu anda ne buldum? F türev eksi birin üç olduğunu buldum. Şimdi arkadaşlar o zaman geliyorum, bakın ben şuraya üç yazıyorum. E, eksi iki çarpı üç oldu. Eşittir g eksi bir. Arkadaşlar g eksi biri nasıl bulacağız? G eksi biri de burada her yere eksi bir yazacağız. Bakın onu da daha e, farklı bir renkle göstereyim. Eksi bir yazın her yere. E, f eksi bir bölü eksi bir yazınca eksi bir artı ikiden ne geldi? bir geldi, eşittir.
G eksi bir bölü eksi bir yazınca ne geldi arkadaşlar? Eksi iki geldi. Peki ben ne biliyorum? Benim f eksi bir değerim neye eşit arkadaşlar? Eksi iki eşit. Yani benim f eksi bir değerim eksi iki eşit. O zaman e, eksi iki ile şu eksi ikiyi çarparsam ne olur arkadaşlar? dört olur. G eksi bir eşittir dört oldu. Şimdi ben g eksi birin dört olduğunu biliyorum. O zaman geliyorum şuraya da dört yazıyorum. Artı g türev eksi bir var. Arkadaşlar eksi iki, eksi iki ile üç çarpın eksi altı. Şu dördü öbür tarafa atın. Eksi dört eşittir g türev eksi bir oldu. Peki eksi iki, eksi altı, eksi dört daha ne yapar arkadaşlar? Eksi on iki yapar. O zaman g türev eksi bir ne oldu? Eksi on iki olmuş oldu. Arkadaşlar bakın tek fonksiyonu özetledim. Çift fonksiyonu özetledim. Fonksiyon bulmayı özetledim. Türev almayı özetledim. Lütfen bu soruyu not alın. Bu sorunun mantığından bakın bir soru bekliyorum. Videoda şu yorumlar çok yapılıyor. Ya hocam ÖSYM böyle kolay mı soruyor? Bakın arkadaşlar biz eğitimciyiz. Ben ÖSYM'nin aklınıza hayalinize gelmeyecek sorularını daha inceledim. Tamam mı? Bir şeyi, tamam mı, analiz yapan kişiye bırakın. Şimdi burada siz denemeleri çözüyorsunuz. Denemelerdeki bazı sorularla ÖSYM tipi soruları karıştırıyorsunuz. Bakın ÖSYM öğrenciye bir ya da iki tane kazanımı bir araya getirip soru soruyor. Ve gerçekten yapılabilirliği fazla. Tamam mı? Çok zor soruyormuş gibi ya da böyle çıkmayacak şeyleri düşünmeyin. Bakın bu soru tam sınav entegre, sınav entegre bir soruydu. Ankette lütfen bu soruya e, cevabınızı yazın arkadaşlar. O anketlerdeki yapılır, yapılamama seviyesine göre ben tekrar dolduruyorum. E, bir sonraki videoda hangi soru tahminini istediğinizi lütfen yorumlara yazın. Biz de ona göre çalışmalar yapalım. Sorunun anlamadığınız bir kısmı varsa arkadaşlar başa alıp yazarak çalışın. Bence e, çözüm gayet net oldu. Ama e, yani ortalama olarak her seviyeye hitap etmek adına orta yollu bir çözüm izledim. İnşallah faydalı olmuşumdur diye düşünüyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. İnşallah bu soru çıkar. Biz de yaparız.